Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar yanımda Yağmur var. Zeynep benim isimli Yağmur.
Ve İsmail abi.
Merhaba.
Merhaba. Evet, portal açmanın görevlerini göstereceğiz.
Bugün ya yapma, kule yapmaya çalıştık arkadaşlar.
Kimse gelmiyor.
Kimse gelmiyor. Kan- Kanki ama bunun için bir bir tane görev ihtiyacımız var, yani görev yapacağız, gel. Önce belediye binasından başlayalım.
Ben Brookhaven'ı arkadaşlar ben Brookhaven'ı hiç sevmediğim için hiçbir güncellemesini bilmiyorum. Yağmur dedi portal yapacakmışız. Bla bla bla. Kandım gidiyoruz. Dur bakalım şimdi Yağmur kandırıkçılarım çıkacak.
Bunu yapacağız, gel.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Gel. Ya bir gelsene. Bu benim arkadaşım. Dur, boyumu büyüteceğim ben. Geldim, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu takip edelim.
Ediyoruz. Şaşırtmalı gitmesen. Kanki bak yeni.
Benzinliğe gideceğiz. Benzinlik. Benzinlik. Sanki sen benzinliğin nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Keşke benzinliğin nerede olduğunu bilseydik ya. Orada bir tane portalı açmak için bir yer vardı arkadaşlar. Zaten bu güncellemeyi herkes biliyor. Tabii Zeynep dışında herkes.
Hadi oradan kesin Brookhaven'ı
Zeynep hiçbir şey bilmiyor oyun hakkında.
Brookhaven'ı sevmeyen benim gibi insanlar da var Yağmur.
Sevmeyen var da çoğunluk seviyor. Benim gibi. Neyse ben şu an şeyi aramaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun?
<laughs> Seni yakalamaya çalışıyorum.
Yakalayamazsın beni. <laughs>
<laughs> Olmuyor.
Ben seni yakaladım.
<laughs> Arabada. Yok artık.
Beni bağlıyor.
Tamam, Yağmur beni götürsün böyle.
Gel bili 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 gel bili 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 bili
<laughs> Ben de yolun üstüne merdiven koyup duruyorum.
bili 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 gel bili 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 gel bili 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 bili.
<laughs> Kanki sus. Kapıyı kapat sen.
Aa, burayı hiç görmemiştim. Burası var mıydı lan?
Ben hiç bilmiyorum, bana sorma.
<laughs> Sana soruyorum şimdi. Gel bili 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 gel bili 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 bili.
Kanki merdivenlerden kaçış oynuyoruz.
Bence evet arkadaşlar, ben şimdi size ne yapacağım biliyor musunuz? Gizli bir yer göstereceğim. Evet, ilk önce o gizli yeri Ya Zeynep in.
<laughs> İnemem.
Havuzun içinde bu gizli yer. Onu havuzun içinde onu bırak gel. Beni takip et havuzun içinde.
Etmezsem
Evet bak buraya giriliyor.
biliyorum. Bunu biliyorum.
Buradan gel. Ama arkadaşlar bilmiyor.
Bilenler vardır elbet.
Sen nasıl çıkıyordun?
Burası nereye?
Bak buralarda vardı, gelsene. Ya kanki gelsene. Gelir misin? Gel gir buradan böyle yukarı çık. Gel. Şimdi burada da işte.
Yok kanki. Dur dur, bombam var benim, bomba.
Bomba bomba.
Patlatayım mı?
Patla.
Çekil. Çekil. Kanki banka kaçağı, banka soygunu olduk. Ah! Paralar paralar, saç paraları var ya var ya. Kaçalım. Kaç. Tamam kanki, aldık paraları, gidebiliriz. Tamam.